Şimdi azıcık size moda ile alakalı bilgiler veriyorum.
Çıplak tene ceket giyme.
Oh my god. Pijamayla geldi ya. Bunun modası geçti. Böyle iki tane löp izliyoruz. Öykü Serter'i övdük, evleri gömdük. Tamam, olayı anlatıyorum. Bir dakika dinlersen. Tam beş senelik aradan sonra gerçek aşkı arayanların kombinlerine göz atmak için kazma küreklerimiz ve pamuklarımız hazırsa Modamın Kenarı özel bölüm Kısmetse Gömeriz başlıyor. Kısmetse gömeriz arkadaşlar, ne diyorsun? O ona merhaba demiş, bu bununla kırmızı odaya girmiş. Evet izliyorum yani, hani fanı oldum hatta.
Hepimiz izliyoruz.
Hepimiz izliyoruz bunu. Biz o konuları tartışmayacağız. Kıyafetleri tartışacağız, tartışacağız ama buradaki tartışacağımız kıyafetler hepsinin kombini de tabii ki de olmayacak. O zaman öncelikle erkekler evinden başlayalım diyorum.
Ay kabuslar evi.
Erkekler evine tek bir cümle söyleyeceğim arkadaşlar. Çorap.
Ay teşekkür ediyorum ya.
Çorap giyin. Gözünüzü seveyim ya. Alıp ben göndereyim size şu çorapları. Yani şu ayak bileklerinizi göstermeyin arkadaşlar. Bilek görmek istemiyoruz biz artık ya. Geçti. Bunun modası geçti. Anlatabiliyor muyum?
Artık babet çorabı yok yani.
Dar paç, babet çorabı yok artık yani. Evet, babet çorabının devri bitti. O eve ayakkabıyla girmiyor olsaydınız, ayakkabılarınızı kapının önünde çıkarıyor olsaydınız bu minnak babet çoraplarıyla mı gezecektiniz ortada ya?
Of. Of. Kabus görüntü.
Çıldıracağım. Abi giymeyin şunu ya. Yüzde sekseni galiba erkeklerin ayak bileğini gösteriyor. Takım elbisenin altında ayak bileği gösterilmez.
Evet.
Çorap takım elbisenin devamıdır diye genel bir kural vardır. Pantolonun ne renkse çorap da onunla devam eder ve ayakkabıyla şahlanır.
Çorap ayakkabının devamı mıdır? Pantolonun devamı mıdır?
Bu çok tartışılan bir konu. Şimdi azıcık size moda ile alakalı bilgiler veriyorum. Genel olarak bilinen kural çorap pantolonun devamıdır. Şu anki bu hipster trendinden, hani bu renkli çorapları tenzih ederek konuşursam, klasik bir takımın altına giyebileceğin çoraplar belki lacivert, siyah, antrasit. Zaten bunun dışında takım elbiseyle bir çorap kombinlenmez. Evet, şu an günümüzdeki moda akımlarından beyaz çoraplar, renkli çoraplar, kalpli, avokadolu, bunu geçiyorum. O da ayrı bir akım. Ne giyersen giy en azından bir uzun çorap giy ya. Ya şu ayak bileklerinizi göstermeyin, gözünüzü seveyim. Bir estetik durmuyor. Bir şey moda olduğunda üstüne yakışsa da yakışmasa da onu giyiyorlar kardeşim.
Peki bu erkeklerde popoya yapışan kısa pantolonların modası geçti mi?
Ha, o, şimdi ona geliyordum. Baldırını, bacağını, kalfını, bir de poponuzu saran pantolon. Abi merdivenden çıkıyor adam. Böyle iki tane löp izliyoruz. Yani koltuğa otururken kamera arkadan çekiyor. Yine iki tane löp. Bir de şöyle bir şey var. Kasını yapmışsın, kafını, kalfın, kasını yapmışsın, kalfını yapmışsın.
İşte onu diyeceğim. Belli ki program öncesi squat'ını yapıp gelmiş böyle.
Her yerini sardırtma. Yani bir tık bol al. Bir de şu çok dikkatimi çekti erkekler evinde. Abi Vücut proporsiyonum daha üçgen gözüksün diye dar ceket giyiyorlar. Dar ceket giymeyin. Yani üstüne bedenine göre al. Bedenine göre almamışlar ceketleri. Bir tık daha dar olsun, vücut hatlarım belli olsun kafasındalar. Hadi bunu geçtim. Bunu belki kabul edebiliriz ama ayak bileğinizi göstermeyi artık kabul etmiyorum.
Peki ceket demişken şimdi yeni bir akım var.
Gerçekten etmiyorum.
Çıplak tene ceket giyme.
Oh, oh my god. Oh my god. Oh, Banu Alkan.
Bir tanesi onu da yaptı.
Oh my god. Oh my god. Ya gördüm abi. Bunu da yapmayın. Göğsünde kıl varsa zaten onu açma da, hafif de kılın varsa da açma. Televizyona çıkıyorsan da açma. Yani
Ya da en azından biraz daha mı oversize bir ceketle olmalı o?
yani ne bileyim abi, bu arada bir şey söyleyeceğim bakın. Çıplak vücuda ceket giyme trendi kısmetse olur evinde gördüğümüz trend değil.
İşte evet olmamış, yine olmamış.
Başka bir trend o. Anlatabiliyor muyum? O başka bir trend.
Delireceğim.
Yani onların yaptığı olmamış. Kıyısından bile geçmiyor. Öyle söyleyeyim size. Yani o trend bu trend değil arkadaşlar, üzgünüm. Çok eski kafalı gibi konuşacağım belki. Abi normal klasik bir takım elbise istiyorum sadece. Bu arada kısa paça boyuna genelde hep İtalyan kesim derler ya. Abi bu İtalyanların vücuduna göre yapılmış bir kesimden çıkan bir trend zaten. Hiçbirimiz İtalyan vücudu, İtalyan erkeği vücuduna sahip değiliz. Üzgünüm. Ya o vücutta, o fizikte olsan okey. Bu arada bundan on sene önce ben de giydim bunu. Yalan yok, giydim.
Ya tamam da modası geçti işte.
Ayak bileğimi ben de gösterdim ama not anymore. Bitti.
Bir de hani böyle güzel kesim bir kot üstüne basic bir tişört.
Bak birkaç tane basic giyinenler var, böyle tatlı giyinenler de var içinde.
Neden böyle giyinmiyorlar?
Yani şu an dediğim gibi isim isim gitmiyorum. Hani o bunu giydi, bu bunu giydi demiyorum ama en çok beni rahatsız eden olay, yine söylüyorum, ayak bileğiydi. Yani takım elbise dışında da bu arada ayak bileklerini gördük hep. Bir trendsetter'lar vardır, bir de trend follower'lar vardır. Ne demek bu? Trendsetter trendi belirler. Trend follower ise o trendi alır, yani takip eder. Anlatabiliyor muyum? Yani o yaratmamıştır.
Tamam.
Bizler genelde trend follower'ız. Yani bir trend çıkıyor. Aa böyle bir trend varmış, hadi biz de bunu yapalım diyoruz. Düzgün de yapamıyoruz. Bağır böğür açmak, kruvaze oversize ceket de içine bir şey giymeden olur.
İşte onu demeye çalıştım oversize derken.
Senin giydiğin dar tek düğmeli ceketin göğsünü içine bir şey giymeden giyemezsin. Birkaç çift çorap alıp eve hediye gönderirsek belki de giyerler.
Ay kesinlikle gönderelim.
Ne diyorsun? Neyse abi, kızlara değiniyor muyuz? Yani o kadar çok kıyafet giydiler ki artık.
Ay biraz deyin ya kızlara.
Bak, dekolteye asla karşı değilim. Dekolte çok güzel bir şey. Dekolte giyiyorsan bu dekolteyi nasıl idare edeceğini de öğrenmelisin. Bence bir kadın strapless bir şey giyiyorsa böyle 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 olmamalısın. Rahat olacaksın.
Ya da popoyu çekiştirmeyeceksin.
Rahat olamıyorsan giymeyeceksin. Ha, şimdi eteğe geleceğim.
Sürekli bir düzeltme şeyine girmeyeceksin.
Aynen öyle, etek o kadar kısa ki etek seksapallikle olmamışlık arasında da ince bir çizgi var. Yani bu seksi de gelmiyor. Çünkü o kadar kısa ki etek. Biz zaten durmadan senin otururken, kalkarken etek çekmeni izliyoruz.
Abi bundan bu kadar rahatsız oluyorsan giyme. Giyme yani. Niye giyiyorsun bu kadar kısa bir etek?
Ama işte niye giyiyorsun acaba?
Giyiyorsan da onun bir tık uzunu da zaten mini etek. Anlatabiliyor muyum? Onu üç santim daha uzatsan oram buram gözüktü mü derdine girmeyeceksin.
Ve çekiştirmesen
Şimdi bu, bu dakikadan sonraki modamın kenarı gömüyor, sadece övmekle geçecek. Nereye geliyoruz? Öykü Serter'e geliyoruz. Kimse Öykü'yü konuşmadı. Öykü'nün kombinlerini konuşmadı. Bak, dekolteyi çok iyi taşıyan, dekolte giydiği zaman onu nasıl idare etmesini çok iyi bilen bir kadın. Gördün mü? Açılış kıyafeti neydi Öykü'nün? Yan bacağı komple açıktı kalçasına.
muhteşemdi.
Neresine kadar? Şurasına kadar komple açık bir elbiseydi. Ve ben Öykü'yü bir kere bile oramı kapatayım, buramı kapatayım, şuram gözüktü mü endişesiyle yaklaştığını görmedim. Yani ne giydiyse kadın bence taşıdı, ne giydiyse yakıştırdı ve hiçbir zaman da bence falso ya da frikik o bu şu vermedi ve o kıyafeti taşırken de öyle falsolarını da görmedim ben Öykü'nün. Birdenbire pul payetli bir elbise giyiyor. Şık şıkıdım böyle şıkır şıkır hayvan gibi bir dekoltesi var. Ertesi gün pudra rengi bir ceket, yelek, blazer, pantolonla geliyor.
Dümdüz bir takım giyiyor.
Onu da çok iyi taşıyor. Zaten Öykü yüzücü ve o omuzlarıyla meşhur ve bu omuz dekoltesini bu kadar iyi kullanan, hani çünkü biliyor yani o omza nasıl kesim, nasıl askı, nasıl şey, kıyafet giymesini çok iyi biliyor.
Ve bacak.
Anlatabiliyor muyum? Yani vücut hatlarını da tanıyor. Stylingçisi mi diyeyim, Öykü mü diyeyim artık ya da ekip bilmiyorum. Kim çalışıyorsa kıyafetleri çok iyi taşıyor. Yani B B G zamanında benim bildiğim A kırk altıyı A kırk altı yapan Öykü'dür. Hiç unutmam abi, senelerce izledik. Her şeyin sonunda Öykü Serter kıyafet A kırk altı yazardı değil mi?
A kırk altı.
Yani hani gerçekten çok iyi tasarlandı her şey üstüne göre. Gold bir takım giydi mesela bir bölümde. Okey, baktığın zaman şey ama hani kadın şunu biliyor. Ben buranın sunucusuyum. Ben burada bunu da giyerim, onu da giyerim. Çok tercih edilen bir şey midir? O da birazcık alüminyum folyomsu bir takımdı ama onu bile iyi taşıdı
Ya onu evden bir kız giyseydi mesela bu ne ya derdim de Öykü giyince diyemiyorsun.
diyebilirdik. Ya mesela evet, atıyorum kısa bir elbise giymiştir.
Çünkü taşımak da çok önemli.
Öykünün koltuğa oturuşuna bir bak mesela. Öyle bir oturur ki ne kıyafetini düzelttiğini anlarsın. Anladın mı? Hani ne de o sakillik olmuyor kadında. Yani ay bacağım gözükmesin, şuram gözükmesin, şöyle oturayım, böyle ot- asla yapmıyor. Çat diye oturuyor ama otururken bir el hareketiyle mesela kıyafetini düzeltir oluyor. Yani bence zaten kıyafeti taşımak denilen şey bu. Yani kızlar evine gelecek olursak hani yine diyorum tek tek kombinlerle uğraşmayacağım. Çünkü programı izlemek daha çok cezbediyor beni. <laughs> Hani izlerken kıyafetlerine bakmakla, evet yani entrikanın içindeyim ben daha çok.
O entrika değil mi?
Yani kıyafetlerini incelemekle çok uğraşmam ama tabii ki de çok göze çarpıyor kıyafetler.
Bana böyle giydikleri elbiselerin kumaşları çok Ucuz geldi.
Biraz naylon mu kokuyor?
Çok kalitesiz. Ya git Zara'dan, Mango'dan al bir elbise giy mesela. Hani böyle bir kız bir elbise giymişti. Bir hangi bölümde hatırlamıyorum. Kokusu geldi burnuma yani o derece. Kumaşı ya, ben kumaşlara çok takıldım. Sen bir tasarımcı olarak onları bir aklına getir, düşün, dikkat ettin. Ya kesin etmişsindir.
Ya ettim de hani şimdi açıkçası şu an çok yargısız infaz yapmak istemiyorum. Şimdi hayır şundan bahsediyorum.
Niye ya, sen gömeceksin yani.
Hayır şundan bahsediyorum. Atıyorum o takım bilmem nedir. Şimdi bunun araştırmasına girmeden, yani bunun araştırmasına girmeden, bilmeden yorum yapmayayım.
Yani olmadığını tahmin ediyoruz, bilmem ne olmadı.
Evet ama genel olarak baktığında kıyafetler cheesy duruyor. Cheesy diyeceğim. Ucuz demeyeceğim abi. Ucuzluk pahalılık değil modanın olayı.
Hayır böyle Winlex, polyester falan kokuyor yani.
Hayır ya bak o da olabilir. Olay o değil. Olay o değil bence. O Tamam olayı anlatıyorum.
Ama ekrana çıkıyorsun.
Bir dakika dinlersen. <laughs> Olay ne biliyor musun? Ucuz aldım, pahalı aldım, poli- polyester aldım, naylon aldım değil aslında. Olay yakıştırmak. Ve olay onu düzgün kombinlemek. O kadar ucuz bir şey giyersin ki üzerine ve gerçekten polyesterdir ki bunun örneğini getiririm. Nereden aldın derler, neyle kombinledin derler. Şimdi bir şovun içindeler. Yani mesela Cansel bir bölüm pijamayla geldi ya. Burnuma çarptı, burnum benim estetik dediği bölümde bayağı pijama vardı.
Ha ha ha.
Saten bir pijama vardı üzerinde. O saten pijama da giyilir yine ama vücut proporsiyonu da birazcık tanıyacaksın bence. Olmamış. O vücuda, o minyonlukta bence onun içinde kaybolmuş. Renk olarak da öyle kaybolmuş. Bak mesela şöyle bir şey var. Aybüke'nin bir bölümde giydiği bayağı bildiğin motorcu pantolonu giymiş ya altına Winlex. Atıyorum Yaren'in bir tarzı var, anladın mı? Curvy vücudumu göstereyim. Ve hep bu bununla bayağı baktığın zaman kadının bütün kombinlerine o tarzda gidiyor, anlıyorsun. Hafif frapan, hafif böyle Banu Alkan, ne bileyim. Erkekler ve kadınlar evinde öveceğimiz çok bir şeyimiz yok elimizde. Üzgünüm. Öykü Serter'i övdük, evleri gömdük.
Aldım.
Erkekler çorap aldığında, üstlerine uyan pantolonlarını giydiğinde, kızlar ise kıyafetlerini birazcık kontrol etmeyi öğrendiğinde biz artık konuşmayı bitiririz. Ama bu şekilde bence biz bayağı konuşuruz gibi geliyor bana.
Bize çok malzeme çıkar buradan.
Ne diyorsun? O zaman şimdilik kapatıyorum. Öykü seni öpüyoruz. Böyle giyinmeye devam edin. Sizi çok öpüyorum. Modamın kenarı gömüyor. Bitti. Öptüm, bye.